Hayır, sakın. Bence size sarı çok yakışıyor.
Ne gerek var? Amma meraklısın kendinle oynamaya.
Meltem Hanım, bence de sarı sizi çok açıyor. Hiç değiştirmeyin, böyle çok güzel.
Dar gömleğin laflarına bak hele. Sizi çok açıyor. Duyan da böyle kuaförler derneği başkanı falan zannedecek.
Ay ne var Haluk ya? Ne güzel fikrini söylüyor. Keşke sen de birkaç güzel şey söylesen.
E söyledim ya, ne gerek var dedim ya.
Haklısın. Muhteşem bir yorum. Çok teşekkür ederim. Ben şey diyorum, acaba böyle e, sarı beni biraz olgun mu yapıyor, yaşlı mı gösteriyor? Hani koyu renk olsa daha mı genç görünürüm?
Hayır ya, hiç öyle bir şey yok. Nereden çıkıyor alakası?
Ne alakası var Meltem Hanım? Ne yaşlısı ya?
Hayır, hayır.
Vallahi süper duruyor.
No, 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 no.
No. Yes.
No.
Tam ortala.
İyi mi Hüseyin abi?
Tamam iyi.
Bakayım Yiğido. Çok güzel olmuş.
Yakup, dernek üyelerinin telefonlarını getirdin mi?
Buyur Hüseyin.
Ha, Şükrü, sen şimdi seçim şarkısını mesaj olarak atıyorsun.
Tamam abi.
Hazırlıklarımız tamam arkadaşlar. Bu gece dernek üyelerimizin bulunduğu mahallelere gidip ilk adımı atacağız. Gazamız mübarek olsun.
Oh, olsun abi.
Hüseyin abi, gelin bu işten biz vazgeçelim.
Neden vazgeçeceğiz oğlum?
Abi başımız derde girmesin diye diyorum.
Neden derde girecek oğlum?
Abi el ilanı, afiş, yasak bunlar.
Oğlum sen Yakup abinin kazanmasını istemiyor musun?
İstemez olur muyum abi?
Ee? Sus konuşma.
Ben baktım.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Merhaba canım.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, ne var ne yok? Meltem, ne haber?
Siz nasılsınız?
Merhaba, ne haber?
Ne oldu?
Ha? Nasılsın?
Sağ olun.
Ha? Hiç iyi değiliz, biz hiç iyi değiliz.
Ne oldu, ne oldu? Tuna'nın yüzünden.
Yok, o kadar abartacak bir şey değil de işte. Anlatsana Tuna.
Ya benim eski eşim var ya Özlem.
Hı.
Onun müstakbel eşi yani ikisi beraber bize geleceklerdi Sertaç Bey'le.
Ee?
Ne var canım bunda, buyursunlar gelsinler.
İşte öyle değil, öyle değil. Merve hiç hoşlanmadı Sertaç Bey'den. Geliyorlar ama eve alamayacağız.
Niye?
Adam biraz dürüst bir adam.
Ya ne, ne alakası var Gönül Allah aşkına? Adam patavatsızın teki. Abuk subuk konuşuyor. Her şeyi acayip şekilde söylüyor. Ya Merve o yüzden çok sinirlendi yani.
E taktı kafayı tabii doğal olarak Merve.
Hay Allah ya, annesi sevmiş ama.
Ya işte.
Ya bir orta yol bulunur. Gelse de biz de tanışsak bu adamla.
Ya işte biz de tam onu söyleyecektik size. Yani.
Ne?
Haluk şey, e, Gönül anlatsana.
Yoldalar.
Hı.
Geliyorlar.
Hı.
Ama Merve istemiyor diye biz de eve alamıyoruz.
E ne olacak şimdi?
İşte.
Yani uygun olursa eğer yani siz de ağırlayabilir miyiz diye şey yaptık.
Aa tabii canım, buraya gelsinler, buraya gelsinler.
Ay.
Tabii tabii.
Oh yalnız uyarıyorum ikinizi de. Böyle langır lungur konuşan bir adam.
Olsun canım, bize ne ya, bana hiç fark etmez de Haluk'u bilemeyeceğim.
Hani.
Yok canım, ne olacak? Delikanlı adam zaten aklına geleni söyler. Ben severim öyle adamları. Gelsin gelsin.
Evet, bu pek öyle senin düşündüğün gibi değil abiciğim. Bu böyle bir, enteresan birisi yani. Öyle böyle bir patavatsız ben hayatımda görmedim yani. Ha baştan söyleyeyim de ne olur ondan sonra şey yapmayın yani.
Gelsin canım, ne olacak, gelsin.
Yok yok bir şey olmaz. Gelsin gelsin.
Gelsin değil mi?
Başımızın üstünde yerleri var tabii.
Ne olacak, otururuz hep beraber.
Çok kusura bakmayın size de merhaba diyemedim. Yok. Nasılsınız, iyisiniz inşallah.
Sağ olun.
Teşekkürler siz.
Teşekkür ederiz.
İşte görüyorsun <laughs> nelerle uğraşıyoruz ya.
Evet, çaylarımız da geldi.
Emine nasıl gidiyor İngilizce?
Ay sağ olun Gönül Hanım ya. Yani işte çalışıyorum. Sökeceğim ben bu işi.
Aferin, gurur duyuyoruz seninle. Sağ ol canım.
Thank you very much Gönül Hanım.
Oo.
Şuradan
Dikkat et kafana <laughs> dökülmesin Haluk. <laughs> Teşekkür ederim Emine, sağ ol.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık. Hı.
Gönül, ben İrem'e de sordum.
Hı.
Sence sarı saç beni böyle biraz yaşlı mı gösteriyor?
Aa, aa. Nereden çıkardın canım? Sana çok yakışıyor sarı saç. Katiyen.
Ay evet Meltem abla. Böyle.
Ha yani böyle kestane falan yapsam daha mı genç görünürüm?
Yani neysen olsun. Genç görünüp ne yapacaksın? Liseye gene mi başlayacaksın?
Çok komiksin Haluk.
Öyle yani.
Gönül abla peki ben bir şey sorayım. Sizce ben kilolu muyum?
Aa. Ay tabii ki değilsin. Tabii ki değilsin. Nereden çıkartıyorsun böyle şeyleri? Biraz balık etlisin. Ayrıca bir şey söyleyeyim sana. Katiyen herkes böyle sıska olacak diye bir şey yok.
Ayrıca biz bunları konuşmuştuk seninle.
E konuştuk Meltem abla da ben hani bir görüş daha alayım dedim.
Dur dur sen bana bırak o işi. Şimdi soruyorum buradaki herkese, tamam mı? İrem kilolu diyenler ellerini kaldırsın. Bak gördün mü kimse elini kaldırmadı. Demek ki sen kilolu değilsin. Artık bu tescillendi. Şimdi bak başka bir tane soru sorayım bak. Buna ne diyecekler merak ediyorum. Tuna kilolu diyenler parmak kaldırsın. <laughs> Evet. <laughs> Bak tescillendi benim kilolu olduğum, gördün mü?
Ama sen her şeyi yiyorsun oğlum.
Hiçbir şey yemiyorum.
Sürekli yiyorsun.
Hayır canım öyle deme öyle Haluk.
Aa, nasıl hiçbir şey yemiyorsun Tuna ya?
Ya ben ama ben az az yiyorum, sık sık yiyorum.
Pardon?
Oğlum ne kadar kilo aldığının farkında mısın sen?
Tamam yani ne yapayım?
Tamam, arkadaşımın üstüne bu kadar gitmeyin. Tamam, tamam.
Şişko.
Aa, ne ayıp şey.
Yok o kadar da değil yani.
Şükrü. Şükrü, izimizi kaybettirdik mi?
Ben izimi kaybettirdim abi. Ne oluyor arkadaşlar?
Ne olacak abi? Afiş yapıştırırken polis kovaladı. O kadar yasak dedim sana.
Ay geldiler. Tuna geldi.
Ne olursun sakin ol bak rica ediyorum.
Evet.
Senden sakin olmanı rica ediyorum yani abi.
Oğlum sürekli böyle söyleyip durma. Adam ne güzel açık sözlü. Severim öyle adamları.
Welcome.
Merhaba.
Welcome.
Merhaba.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Buyurun.
Buyurun lütfen.
Merhaba. Merhabalar.
Merhabalar. Merhabalar.
Hello. Welcome. Ee, drink.
Ay ne güzel. Bu evde İngilizce mi konuşuluyor?
Ha, evde öyle ben e, pratik çalışıyorum işte, İngilizce pratiği yapıyorum kendim.
Harika. Biz de yurt dışı uçuşlarda bütün ekip sürekli İngilizce konuşuruz. Çok faydalı oluyor. Bayıldım İngilizcenize.
Neyine bayıldın hayatım? Pardon, siz İngilizceyi nerede öğrendiniz?
Hiç, ben böyle kendim sözlükten bakıyorum, İngilizce kitaplarından bakıyorum. Ne oldu ki?
Belli. İngilizce öyle öğrenilmez efendim. Ciddi bir eğitim almanız lazım. Bakın telaffuzunuz ne kadar yanlış. Hem yani bu yaştan sonra biraz zor. Ancak yurt dışında falan yaşarsanız belki öğrenebilirsiniz.
Ama ben...
Emineciğim, yani şey...
Ya Meltem Hanım biliyordum işte ya. Geç kaldım işte, öğrenemeyeceğimi biliyordum ben.
Yok olur mu canım öyle şey? Emine üzme kendini.
Emine.
Sertaç, üzüldü kadın ya. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım hayatım, yalan mı söyleyeyim? Görmedin mi telaffuzu? Nasıl yanlıştı? İyiliği için söyledim. Vallahi.
Ben bunu döverim.
Ben sana söyledim abi.
Ee, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ben Özlem, e, nişanlım Sertaç.
Ben de Meltem.
Ee, merhabalar. Herhalde e, Gönül Hanım bizi evinde ağırlamak istemedi.
Pardon? Ne alakası var canım? Sen söylemedin mi Merve ile ilgili durumu Tuna?
Söyledim Gönül.
E ne o zaman şimdi bu nedir yani?
Lütfen bana çocuğumu bahane etmeyin, olur mu?
Çıldırırım.
Ee, ne içerdiniz? Ne ikram edelim?
Çay.
Çay içeriz.
Tamam.
Ee, ben getireyim mi Meltem abla?
Hadi İremciğim, sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Peşimizi bırakmışlar mıdır abi?
Bırakmışlardır Şükrü. Yakup çayları demle be abicim.
Yeter, kaldırın şunları.
Dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz.